Bir gürültü geldi ve ondan sonra e, kazayı gördük. Maalesef e, kanlar içinde kaldı vatandaş. E, hemen ambulans aradık. beş on dakika içinde ambulans geldi ve ekipler götürdü.
Sizler de esnaf olarak yardım ettiniz.
Evet, yardımcı olduk. Kanamasını falan durdurduk. E, yani e, tabii burada çok kaza oluyor. Yani bunu da yetkililere e, bildirelim. E, yani buraya bir ışık mı konacak yoksa e, buranın güzergahı mı değiştirilecek? Çünkü Çınar yönünden gelenler e, İstiklal Caddesi tarafından gelen bilhassa motorlara hiç dikkat etmeden e, dönüş yapıyorlar buradan Barış Caddesi'ne. E, çok kaza oluyor. Buraya artık ışıklandırma sistemini tekrar aktif mi edecekler yoksa e, bu tarafa girişi Çınar'dan istikametini kapatacaklar ama o şekilde yetkililer bir çözüm bulursa daha iyi olur. Çünkü e, her hafta bir kaza oluyor mutlaka burada.